E, sınavlar öğrencilerin eğitim hayatlarında birçok kez karşılarına çıkacak. Bu yüzden L G S e, bunun ne ilki ne de sonu olacak. Sınavlara gereğinden fazla anlam yüklememek gerekiyor aslında. Çünkü ne kadar çok anlam yüklenirse stres düzeyi de o oranda artıyor. Sınav üzerine çok fazla konuşulmamalı evde. Çünkü çocuklar zaten kendi içlerinde yeterince huzursuzluk yaşadıkları için bu duyguları ekstra bir aktive etmemek gerekiyor. Ee, öğrencilerinin onlara güvendiklerinin hissiyatını alması önemli. Sınav sürecinde evde olağanüstü bir hal ilan edilmemeli. Her şey normal seyrinde devam etmeli. Ee, aileler iletişimi canlı tutmalı bu süreçte. Ee, gereksiz konularda polemiğe girmekten kaçınmalılar. Ee, her fırsatta beden sağlığının, ruh sağlığının, zihin sağlığının ve duygularının daha önemli olduklarını vurgulamalılar. Ee, aslında sınav öncesi dönemde verilebilecek en önemli destek gerçek dışı beklentilerden uzak durmaktır. Ee, aileler çocuklarının potansiyelini bu süreçte kabul etmeli, görmeli ve sonrasında çabalarını ve performanslarını takdir etmeli, desteklemeliler. Son hafta kendilerini yoracak ya da hasta olmalarını sağlayacak aktivitelerden uzak durmaya gayret etsinler. E, çünkü sınava hasta girmek motivasyonlarını olumsuz yönde etkileyebilir. E, Bunun akabinde yeni konu öğrenmemeye gayret etsinler. Bol bol deneme sınavı çözüp yanlışlarını kontrol etmeye çalışsınlar. Sınav sabahı e, rutin kahvaltılarını yapmaya gayret etsinler. Yeni besin eklemek beklenmedik reaksiyonlara da sebep olabilir.
Rahat kıyafetler giymelerini öneriyoruz. Eğer arkadaşlarıyla bu süreçte bir araya gelirlerse e, olabildiğince sınava yönelik konuşmaktan kaçınsınlar, sorular üzerine sohbet etmesinler. E, sınavda yapılan aslında en önemli hatalardan biri de sınav esnasında sınavın sonucunu düşünmek. E, böyle bir durumda bir dakikalığına es verip o an çevrelerinde neler olup bittiğini fark etmelerini öneriyoruz. E, bulundukları ana odaklanmaya çalışsınlar. Çok stres oldukları anlarda küçük nefes egzersizleri yapabilirler.
Sınav giriş belgeleri hazırlandı. Sınav prosedürleriyle beraber öğrencilere gerçek sınav ambiyansı ve heyecanı yaşatarak böyle bir sınav yaptık. Bu sınavda öğrencilerimize gerçek sınav heyecanını ve zamanı nasıl verimli kullanabileceğini, bu gibi durumlarda nasıl başa çıkabileceğini hedefledik. Çok güzel bir yıl geçirdik tüm öğrencilerimize. Hepsini buradan çok sevdiğimi söylüyorum ve başarılar diliyorum.
Buradaki kurs merkezlerine gelmemiz ve buradaki denemelere girmemiz sayesinde L G S'ye olan inancım, L G S'ye olan güvenim artıyor. Ee, eskiden buraya gelmeden önce L G S hakkında çok korkardım. Buradaki rehberlik ve danışma servisleri sayesinde orayı kazanabileceğimi, aslında yetersiz bir öğrenci olmadığımı öğrendim. Denemeler sayesinde de e, eskiden denemelerde çok kötüydüm. E, yapamıyordum. Stres, heyecan çok vardı. Buraya geldikten sonra öğretmenler ve danışma merkezleri sayesinde denemelerde daha iyi yapabiliyorum. Bildiklerimi unutmuyorum ve stresimi yenebiliyorum.